Herkese selamun aleyküm arkadaşlar.
Oğlum burada bir şey var lan, gelsene be.
Bugün şey var değil mi orada, bir köpekçik.
Oğlum bu adamın seti değişiyor lan, şeyden almış para yatırmış.
O ne lan?
Ama bizim amukaçı.
Amukaçı var lan.
Bizim amukaçı.
Ne oluyor? Aha mumya.
Gitme.
Mumyaya girmek istiyorum ben. Aç şunu. Aa, içine girdim lan.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Oy, havalıymış. Bu arada Mehmet şuna gidek. Yok yok, şuna gidek.
Hayır oğlum, dediğine gidelim. Bak sen köprünün şurasına atla, ben şurasına atlayacağım.
Niye?
O araba çıkar.
Şuradan araba çıkar ya, bulurum ben oradan.
Aynen oradan çıkar. Shooting Range'den kine gidelim çünkü eğlenceli.
Ya şu şeyler ne? Çizgiler de ben onlara da bakmak istiyorum aslında. Belki onlar mumya yeridir.
Hadi atla İso. Dur da atlama, şaka yaptım.
Dıt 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 dıt.
Arkadaşlar 3 tane premium sandık açtım, çöp çıktı.
Önüme adam atladı. Çünkü çöpsün.
Ya he. Tamam işte oğlum. Sen yanında olduğun için premium sandığın içine çöp koymuşsun.
Aynen. Çöpe attım onları ben.
Tamam işte, çöpçü olduğun için.
Hı.
Hadi oğlum boş yapma. Gel atla şu yola. Nereye gidiyorsun?
Boş yapma lan. Nasıldı?
Boş yapma lan.
Biliyorsun değil mi onu?
Hayır. Erangel'da araba çıkmıyor. Miramar'da çıkıyordu. Aa, arkamızda da adam. Apyuttuk sağ. Apyuttak. Aha. Motor vallahi motor koş. Oh yeah. Çok sevindim.
Bin.
İşaretledim ben, koş.
Ama köprüye gitmemiz gerekiyor önce.
Tabii ki de oğlum.
Şuradan geçeceğiz. Benzin. Oh.
Buggy var şurada. Tamam.
Boş ver. Bu daha güzel. Arkadaşlar biz hemen gidip evet arkadaşlar. Geldik şimdi.
O kadar gittik arkadaşlar. Sonunda gelmeyi başardık. Evet.
Keleş aldım.
Parkı aldı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben size mod yavaşça diyorum ya.
Yavaş.
Tanıtırım. Arkadaşlar M4 çıkmıyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum şaka bak, M4 çıkmıyor lan burada. Fark ettin mi?
Hayır.
Arkadaşlar şimdi burada bir dakika, şimdi ben bir loot yapayım. Ondan sonra size dünyanın en iyi anlatıcısı Egoist Pati'yi bile iyi bir şekilde yapacağım.
Arkadaşlar Egoist Pati anlattı. Videonun açıklama kısmında videosunu bulabilirsiniz.
Bu arada ben arbalet şeyim, görevim var, o yüzden aldım arkadaşlar.
Bende bir Uzi var.
Arbalet karneti olarak kullanan ilk insan olabilirim.
Arkadaşlar şimdi muhafız falan geldi.
Arkadaşlar ya şimdi size bir şey anlatırsam anlamayacaksınız. Çünkü biraz şimdi
İzleyicilerimize ne diyorsun oğlum sen?
hayır, anlaması biraz öyle zor oluyor da. O yüzden diyorum. Yoksa siz benden iyi anlarsınız.
Evet, öyle.
Evet arkadaşlar zaten yani öğreneceksiniz siz arkadaşlar.
60 saniye sonra kalkacak.
Motor şeyi, muhafızı falan hepsini.
Oğlum bırakın rahat edin.
Hadi.
Evet arkadaşlar, demin çok tatsız bir olay yaşadık. Çaldın yalnız.
Basıldık yine arkadaşlar her zamanki gibi.
Arkadaşlar şimdi tapınak havalandı. Allah dedik ki havalandık. Şimdi arkadaşlar bakın şurada kapı açılacak. Direkt öldürek mi yoksa? Bence buz fullek almadan önce. Bence.
Uzaya falan gideceğiz arkadaşlar şimdi daha.
Kapı açıldı. Hemen bence bir boost'unu fulle.
Benim boostum. Senin canına ne oldu?
Araba motorla giderken oldu. İnerken. Bekle bekle, makinizmayı çalıştırma hemen.
Ben çalıştırmayacağım daha.
Bandajın var mı?
Ben de yavrum.
Bekle bandajım. Ben
Hareket etmemeye çalış. Ya hareket etmemeye çalış aynen. Hareket etme.
yakıyorum bu arada bir tanesini.
Ben de diğerini yaptım.
Arkadaşlar bunları yakınca daha iyi oluyor.
Ben diğerini yaptım.
Hasar yiyor mu bombadan?
Hayır ya.
Yiyor.
Çok az oluyor.
Oha çok fena yiyor.
Bomba at, bomba at. Oo bak bomba attım, o kayasını şey yaptı. Ölmek üzere.
Ben de bir tane bomba. Molotof işler mi sence?
Bilmiyorum.
Oo. Fena vurdu.
Öldü öldü. Bitti.
Arkadaşlar şimdi bir tane buradan sandık veriyor size. Gördüğünüz gibi. Ya avcı kamuflajını sal bari.
Tamam salacağım. 8x'i bana salar mısın?
Ben de mi?
Hı hı.
Al.
Tamam. Sen de al. Abi bir dakika.
Adam sıkıyor bu arada. Hadi ya, alt üstü bir şey atacağım. Heh, al benim seti. Çıplak gözüme. Arkadaşlar şimdi bulmacalar var. Gel evet biz bulmaca çözelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi bulmacaları çözeceğiz.
Gel evet şimdi benim odama gel. Şimdi arkadaşlar buna dedim ki şu anda en az oyuncu hangi bölgededir? Bence Primorsak'tadır. Evet. Ne verdi mesela? Sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Kar 98 verdi. Ha, alayım şunu.
Şimdi arkadaşlar şimdi buraya geldik. Evet, burayı nasıl yapıyoruz?
Ben de bir tane çözüyorum.
Bir çözme çözme, ben arkadaşlara göstereyim dur.
Tamam, sen arkadaşları göster. Ama sen bunu çözemezsin.
Bir dakika yanına geleyim öyle çözme. Sen bunu nasıl çözülüyor biliyor musun?
Bunu nasıl çözülüyor? Bir dakika sen benim yanıma gel bak. Bu zor çözülen bir şey. İlk bunu çözelim.
Ben onu biliyorum. Ben onu biliyorum nasıl çözüldüğünü.
Ben zaten çözmüştüm bunu. Sana göstereceğim.
Bunu biliyorum ben. Ben bunu biliyorum. Bekle bir dakika.
Ben de biliyorum.
Şimdi şuna bir basayım.
Bak.
Bu simge neymiş? Flamingo. O ne?
Aha bu kurt.
Tamam. Ondan sonra flamingo şurada. Flamingoyu da yaktım. Şimdi kedi. En sonunda bu. Ben yaktım. Yaktım. Şimdi arkadaşlar sandık verdi. Yine açalım sandığı. SKS.
Tamam.
Arkadaşlar ondan sonra şimdi gel Mehmet.
Gel bu odada var bir tane.
Ha. Arkadaşlar şimdi şu odadakini çözelim.
Ben bunu çözemedim.
Ben bunu çözebiliyorum. Ya bir çözmüştüm. Şimdi hepsini kapattım. Şimdi şu en üsttekine basıyorum. Bir şuna basıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar tüm ışıkları yakmaya çalışıyorsunuz. Aha çözdüm.
Heh, helal.
Ne verdi? M24. Bu arada üstümüzdeki şey de değişti. Yüksek ihtimalle bu şey laneti. Yazıyor ya sol altta.
Evet.
Bu arada sende 4x falan var mı? 2x, 3x.
Yok ama bana gösteriyor.
Paşalar, çorba falan yiyeceksiniz mi?
Ya.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Bunu çözüyoruz arkadaşlar.
Ben bunu çözmeyi bilmiyorum. Mehmet çözüyor. Şimdi böyle bunların yönünü ayarlıyorsunuz şu alttaki şifreye göre de. Ben ciddiyim, nasıl çözüldüğünü bilmiyorum.
Şimdi ben böyle çözmüştüm.
Ama her defasında değişiyor işte.
Böyle olması lazım abi ama çözülmedi. Bir dakika şöyle yapmam lazım.
Şu ikisi doğru yüksek ihtimalle. Bu da, bir dakika bir şey değiştireceğim.
Tamam bunu olmuyor. Bunu da şöyle yapmamız lazım.
Yanlış oldu.
Bak bu ikisi doğru. Tam yapamadım.
Bak bu da doğru. Çünkü
Üçüncüsü bir şey olabilir. Heh.
neyse ya biz bunu çözemiyoruz. Boş ver. Deyip geçelim. Şimdi arkadaşlar tüm piramitler toplanıyor. Şu an neredeyiz? Mesela arkadaşlar ilk de buradaydı. Şimdi ne verdi?
Çözdüm ben onu. Kar 98 kit.
Scope.
Scope. Evet, onu da çözdük arkadaşlar. Büyük ihtimalle bulmacalar çözdük.
Aynen. Şimdi biz bir buraları gezelim. Ne var burada? Arkadaşlar bunun başka bir şeysi yok. Yani demek isterdim ama bu. Şimdi arkadaşlar piramitler birleşiyor. Ve bir zamandan sonra bunlar artık şey olacak. Toplanacak ve yok olacak. Mesela arkadaşlar haritanın altında bir sayaç var ya, işte o sayaç dolduğunda bunlar yok olacak. Yani o zaman fight'a geçeceğiz.
Kader deyip de geç mi sanda? Yine yok.
Ben üst kata çıkıyorum bu arada.
Tamam ya, artık yapacak bir şeyimiz yok zaten. Yani loot, benim bir tek scope'a ihtiyacım var.
Arkadaşlar, size şöyle piramitleri de göstereyim ben. Ya sen göster oğlum.
Bir dakika.
Şöyle bir tane piramit şurada. Büyük ihtimalle bunlarda da adamlar var arkadaşlar.
Bakın bu arkadaşlar bir piramit. Bir de başka ne taraf? Adam sıkıyor. Aa, drop düşmüş yanımıza.
Ha.
Aşağıda.
Location.
Abi keşke piramidin içine düşse böyle ikimiz de ne seviniriz drop'a.
Marked an airdrop.
Bak nerede? Adam mı gördün?
Hayır. Scope var mı ya? Şu an çok ihtiyacım var da. Acaba alttan nasıl gözüküyor?
Ben drop'u görebiliyorum da adamlar
Aa, bir sıkıyor.
Marked a location.
Dağın zirvesinden mi geliyor?
Var ya, piramitten sıkıyorlar.
Aynen, piramitte adam var da. Oyunum kastı, demek ki adam var.
Piramidin içindeler büyük ihtimalle, o yüzden göremiyorum.
Hayır, arkada da var. Şu dağda da adam var. Cidden scope yok ya.
Nerede? Sen göster.
Şu tarafta adam sıktı, şu taraftan da. Alttan da. Baksana, drop var tam altımızda.
Adam gördüm.
Nerede?
Altta bak, işaret atıyorum, attım.
Watch out!
Orada adam var. Düşüyorum.
Şu an nerede göremiyorum.
Ha, gördüm. Hadi be.
Gördüm. Altımıza
Skopum olsa alırım ben adamları. Adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Sıkıyorum ben seni.
<laughs>
Yere düşüyordum lan.
Oh my God. Ben buraya yatarım, bir daha da kalkmam he.
Yat sen, ben çatışacağım.
Evet, hani şu demin adama sıktık ya. Adam bir bakıyor, üstünde piramit geziyor.
Gördüm ve baydım.
Nerede?
Şaka.
Biden meme şu an Biden. Bak şu an Biden.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum sen?
Biden, bak şu an Biden.
Baydım oğlum tabii.
Aynen Biden evet.
Neyi baydım oğlum?
Mehmet ne yapacağız? Evet arkadaşlar, şu an devam ki yapıyoruz.
Arkadaşlar şu anda bütün piramitler birleşiyor.
Ha, birleşmiyor aslında. Toplanıyorlar yani bir etrafa.
Toplantı yapıyorlar.
Toplantıya biz de dahil olak. 30 saniye sonra yok olacak arkadaşlar. Çekoslovakya, Çekoslovakya. Bu arada nereye gidiyoruz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bakıyorum etrafa.
Nereye? Gideceği yok.
Şu Rozhok Dağı'na. Şurada Rozhok Dağı var. O dağa inelim.
Nerede Rozhok? Ha, oraya. Tamam. Ama yetişemeyiz ki.
Yetişmeye çalışacağız işte.
Mert bence Tokilere gel. Tokilere gel.
Hayır hayır, ben o dağa gidiyorum.
Çatısına gideriz gel.
Ben yetişeceğim abi o Rozhok Dağı'na.
Ben buraya geliyorum.
Abi geç işte ya.
Ne yapacağız abim orada? Bende scope yok. Gel işte.
Hayır sen git abi, ben bu Rozhok Dağı'na gidiyorum.
Aa, ben şuraya tanıtacağım. Şunu tanıtacağım arkadaşlara.
Benim önümden adam sıkıyor.
Arkadaşlar burada bir şey var. Ben de bilmiyorum daha ne olduğunu.
Ben adam gördüm bu arada.
Evet, bu arada bunun içinde sandık var.
Evet biliyorum.
Bir de soru var galiba. Burada bir şey var, yakılmış ama. Hani yukarıdaki bilmecelerden birinde vardı ya.
Hop.
Loot var burada.
Ha, ağzını kırayım lan.
Seviye 1 çanta mı?
Hop.
AKS falan varmış.
Pa. What?
Da.
Hop.
Ba.
Pa. Lan.
Arkadaşlar bir scope'a ihtiyacım var ya. Scope. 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 Ver lan bana. Salak. Kanka. 4x 4 4 4 4x x istiyorum yom.
Kör olma challenge. Ben çatışıyorum abi.
Scope'um olsa destek vereceğim de. Nerede adam?
Ne buldun, scope mu?
Hayır.
Uy, ben aşağı yedim lan.
Oy çok güzel yemişsin M24'te.
İsmail senin yapacağın bir kere de gel dediğimiz yere gel ya.
Ne ya? Ben dedim buraya gelem ya.
Sana diyoruz Rozhok Dağı'na gidem diye, ben Tokulere gideceğim. Al git bundan sonra. Gidersin abicim sen.
Gidiyorum zaten. Niye çıkıyorum? Ben sana yetişirim.
Nasıl yetişeceksin? Adam sıkıyor, öldüm.
Ha.
Rozhok Dağı'na diyoruz. Çocuk gidiyor Tokilere. Al. Gidersin bundan sonra Tokilere.
Evet giderim.
Kritik.
Evet arkadaşlar, İsmail'in salaklığı yüzünden öldüm.
Aynen aynen, sus.
Çocuğa Rozhok Dağı diyoruz. Çocuk şeye gidiyor. Tokilere gidiyor. Aptal.
Arkadaşlar salakla ilgilenmeyin siz. Ben hemen adamlara rush atıyorum. Arkadaşlar buraya rush attım da adam gözükmüyor yani burada. Adamı görebilirsem mutlu olacağım. Ses çıkarttım, belki gelir.
Su niye diyor? Su.
Hop hop, burada da araba var. Bu arada çadır mı lan o? Değil değil mi? Ama ham da. Sıkmıştır oradan adam da. Çadır gitti değil mi? Yani çadırlar gitmiştir. Nerede bu insan evlatları ya? Bir bakın. Bir bakın ya. Oo. Oraya rush atıyorum. Geçmiş olsun. Aha. Açık adres için. Thank you be kardeşim benim be. Thank you be. Buradasın. Burada bir yerdesindir. Aha. Ama sen gerçek değilsin ama yine de alırım kilini. Hop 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 hop. Hop. Nereden sıkıyorsunuz? Ha ha, gördüm. Oradaydı. Gördüm. Oradaydın. Nereye gittin? Geldim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tamam gelirim. Uhu, oyun alanının dibindeyim.
Hop son 5 arkadaşlar. Hop ben şöyle bir çıkayım lan. Oha. Ne loot varmış lan. Gereksiz bir şeyim vardır benim illa ki, aynen öyle. At şunu, şunu da at. Bunu da at. Şunu da at. Bunu da at. Var mermi ihtiyacım yok. Bunda ne var? Ha, red attım ben. Hop benim gördüm. Araba burada be ya. Arkadaşlar sizce ne yapayım? Şu an siz olsanız ne yapardınız? Sizce ses çıkartayım mı? Çıkartayım ya. Böyle oynanmaz ki. Pek sıkıcı ha. Çok güzel oyuncuyum. Gelin beni vurun. Lootum şiir gibi ama adam bulamayayım ki. Ha şurayı patlatayım. Arkadaşlar ölüyorum ya. Vallahi bu adamları bulamam ben. Bu adamlar bir yılan bir yılan biliyor musunuz? Vallahi ben bu acıyla yaşayamam. Yaşamaya çalışacağım ha. Aha adam. Ama öldüm nafile ya. Kendimi yaraladım öldüm. Abi ne zaman ateş edeceğinizi bilmiyorum ben sizi ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.